Selam arkadaşlar. Kan Ritüeli etkinliğiyle beraber size yeni gelen e, söyleyin Metin Ateşi etkinliği nasıl yapılıyor? Gerçi ben de ilk defa yapacağım. Çok online değilim. Beli falan sakatladım arkadaşlar. Onun için çok oturamıyorum bilgisayarın başına. Sizle beraber ben de göreceğim. Arkadaşlarım dedi ki bana şöyle N'ye bastığında etkinlik görevlerinde Metin Ateşi diye bir görev gelecek. Bunu keseceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bize bir adet etkinlik için parşömen verecekmiş. O parşömenlerde de sağ tık yapa yapa böyle değişik bosslar geliyormuş. İşte ejderhaya kadar falan gidiyormuş galiba ya da böyle erkenden kesiliyormuş falan. Yohara'da daha iyi oluyormuş. Yohara'ya ışınlanıp orada yapacağız arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Been trying to change what I've been trying to say. Words don't come straight from my head to my mouth. It's such a shame that it fell out of place. Was never me that was bringing you down. Why we always looking for more? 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 Why we always looking for more?
I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. Why we always looking for more? Why we always looking for more?
Selam, selam arkadaşlar. Biraz önce videoda izlediğiniz gibi zorluk parşömeni düşürdük. Şimdi arkadaşlarımla beraber bu parşömenleri çağıracağız. Çağırdık sıra böyle sıralı bir şekilde şansa dayalı olaraktan da bosslar gelecek. Bossları keseceğiz arkadaşlar. İyi seyirler.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, you be right when I wait to save me. A superhero in your a superhero in your. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every goal there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall Too deep, you be there and I'll wait to save me. A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. Oh, oh, and when I fall too deep, you be there and I'll wait to save me. You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, you be there and I'll wait to save me. A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, you be right when I wait to save me. A superhero in your sleep. A superhero in your sleep.
Selam arkadaşlar. Kan ritüel etkinliğindeyiz. Sizle beraber. Ee, biraz kastım. Etkinliğin son günleri, son günlerine doğru online oldum. Biraz otoda falan kastırdım. Ruhları kurtar diyoruz galiba anladığım kadarıyla. Ne kadar toplamışız? sekiz bin iki yüz elli puanımız var. dokuz yüzünü bir ara çevirmişim. Sizle beraber geri kalanını çevirelim dedim arkadaşlar. O zaman şuradan mı çeviriyoruz? Hiç biliyor musun derseniz. Aynen. Kan ritüeli dedik. Yo, buradan da değil. Demek ki buralardan bir yerlerden oynanıyor. Şu neymiş? Hırsız eldiveni. Çevirelim. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Olmadı videoda da söyleyeyim ne kazandım. Belki televizyondan falan izleyen olurlar. Burada neye oynuyoruz? Eldiven oynuyoruz arkadaşlar.
With the ground beneath your feet, with a whisper in the trees. Do you feel us watching?
Biraz çevirdikten sonra olmadı karakter falan atacağız arkadaşlar. Aa, envanteri boşaltmam gerekiyor. Karakter atıp kerpeten gelinceye kadar bakacağız arkadaşlar. Hem de bu arada envanterimi boşaltayım. Az sonra görüşmek dileğiyle. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hırsız eldiveni ve pet üstünde olan çark geldi. Biraz da bundan çevirelim. Kerpeteni bayağı bir denedim ama maalesef olmadı arkadaşlar. İnanın arkadaşlar envanterim. Aa, eldiveni kaçırdık. Yan çarlarım, depolarım full. Yani bir türlü ayıklayamadım arkadaşlar. Yani bir adam bu kadar dağınık ve olabilir mi dersiniz? Olabiliyor yani. Videodayken şöyle güzel bir ödül yakalasak olur ama arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef. İkinci duygu maskemizi kazandık. Yaşam markası. Bu sefer eldiven geliyor mu? Geldi arkadaşlar. Güzel oldu. Yine envanterimizde yer yok arkadaşlar. Tekrardan videoyu kesip tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar. Envanterimiz doluncaya kadar tekrardan sizlerle beraberim. Bu sefer kerpeteni çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle görev penceresinde göstereyim. Görev penceresi diyorum, ödül penceresinde göstereyim diyeceğim de.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
Şöyle biraz bekleyip çevirelim.
To dream,
Şöyle biraz totem falan yapalım.
I'm the only one.
İyi yerde yavaşladı. Evet. Videoda kerpeten alacağımı söylemiştim arkadaşlar. Hayırlı olsun Black Mamba'ya.